Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda yine sizden gelen soruların cevaplarını e, vereceğiz. Çözümlerini yapmaya çalışacağız. E, birinci sorumuz Barış'ın sorusu, Barış Yaşar'ın sorusu. Hemen bir okuyalım. E, bir veri grubundaki sayıların toplamının gruptaki veri sayısına bölümü ile elde edilen sayıya o veri grubunun aritmetik ortalaması denir. Aşağıdaki grafikte matematik dersi yazılısında alınan puanların öğrenci sayısına göre dağılımı verilmiştir. Yani on puan alan bir kişi, yirmi puan alan bir kişi, otuz puan alan iki kişi, kırk puan alan üç kişi şeklinde ilerliyor. Ee, bu sınavda elli ve üzeri puan alanların matematik dersinden başarılı olduğu kabul edildiğine göre matematik dersinden başarısız olan öğrencilerin sınavdan aldıkları puanların ortalaması kaçtır? Şimdi elli, elli ve üstü alanlar bunlar başarılı. Bunları saymıyoruz. Şu alttakileri sayacağız. Ee, bir kişi on puan almış arkadaşlar. Artı bir kişi yirmi puan almış. Artı iki kişi otuz puan almış. Yani otuz artı otuz. üç kişi de kırk puan almış. Artı kırk artı kırk artı kırk. Neyse uzunca yazalım. Fark etmez o kadar da. Ya da direkt üç kere kırk yüz yirmi diye de yazsak olurdu. Bölü ne diyeceğiz? Bir kişi bu. iki kişi bu. üç kişi bu. Topladığımız zaman üç, altı kişi yapıyor arkadaşlar. Zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan ha bir de şu iki kere olduğu için, yani iki tane e, bir kişi olan olduğu için arkadaşlar e, toplam yedi kişi. Hemen düzeltelim bunu. yediye böleceğiz arkadaşlar. Burada şimdi e, on, otuz, altmış, doksan, yüz otuz, yüz yetmiş, iki yüz on. iki yüz on bu yedi kişi olduğuna göre iki yüz on bölü yedi eşittir otuz olacak arkadaşlar. Bunların sınavdan aldıkları puanların ortalaması. Cevap Ceyhan. Barış Yaşar'ın diğer sorusuna geldik. Burada da arkadaşlar aşağıda verilen tabloda orta sütunda verilen sayılar, orta sütunda verilen yani şu sayılar solundaki ve sağındaki sayıların çarpımına eşittir. Buna göre A artı B artı C kaçtır diyor. Şimdi burada e, şu sayıyla bu sıfır virgül on altı kök sıfır virgül on altının çarpımı ortadakini vermesi lazım. Kök sıfır virgül on altı arkadaşlar dışarıya sıfır virgül dört olarak çıkar. Şimdi e, sıfır virgül dört ile neyi çarparsak sıfır virgül on iki elde ederiz. Burada mesela arkadaşımız e, üç yazmış ama üç ile bunu çarptığımız zaman sıfır virgül on iki yapmaz. bir virgül iki yapar. O yüzden hatalı olmuş. Şimdi şöyle yapacağız. İşlem yapmaktan kaçınmayın arkadaşlar. Hata yapmamak için işlem yapın. Burada E, A çarpı sıfır virgül dört demek dört bölü on demektir. Eşittir on iki bölü yüz. Şimdi A kaç olmalı ki bununla bunu çarptığımız zaman on iki bölü yüz yapsın? Burası demek ki üç olacak. Alt tarafta on olacak ki üç kere dört on iki, on kere on yüz. Yani A sayısı üç bölü on, yani sıfır virgül üç olması gerekiyor. Ya da bunu karşı tarafa gönderirsiniz ters çevirerek. Şununla şu gider, bununla bu gider arkadaşlar. Şöyle üç kalır. üç bölü on cevap olarak çıkar. Buraya geldiğimiz zaman bu sıfır virgül beş yapar. Bu da bir virgül bir yapar arkadaşlar. Ee, ikisinin çarpımı ortayı verecek. Yani bir virgül bir ile sıfır virgül beşi çarparsak beş, beş. Burada iki basamak virgül olduğu için bir, iki basamak virgülle ayıracağız. sıfır virgül elli beş bu kısmı doğru bulmuş. Gelelim buraya bir virgül dört neyle çarparsak iki virgül bir yapar. Yani bir virgül dört ya da şöyle yapalım. on dört bölü on çarpı C eşittir yirmi bir bölü on. Şu onlar şöyle sadeleşebilir. C eşittir yirmi bir bölü, her iki tarafı on dörde bölersek yirmi bir bölü on dört. yediye böldüm üç, yediye böldüm iki yaptı arkadaşlar. E, üç bölü iki. Bunu da ondalık olarak yazarsak beş ile genişleteceğiz. beş kere üç on beş, beş kere iki on. Yani arkadaşlar bir virgül beş yapar. Bu da bir virgül beş. Şimdi A B C toplamını soruyor. bir virgül beş C idi. sıfır virgül elli beş B idi. sıfır virgül üç de A idi. Bunları topladığımız zaman şu basamakları sıfırla tamamlayabiliriz. beş, beş, beş de on, on üç, e, elde var. bir, bire verdik. iki, aynı hizadan virgülle ayırdığımız zaman iki virgül iki tam yüzde otuz beş cevabımız çıkar Adana. Bu da Barış Yaşar'ın sorusu arkadaşlar. Asya, annesi Özlem Hanım'ın karne hediyesi olarak aldığı tabletin ekranına desen çizerek şifre oluşturmuştur. Asya'nın desen çizerek oluşturduğu şifre ile ilgili bilinenler aşağıda verilmiştir. Ekrana oluşan, oluşturulan, ekrana oluşturulan şifre dokuz noktadan oluşan bir desendir. dokuz noktamız var. Bu öyle bir desen. Asya yatay veya dikey çizgi çekerek bütün noktaları kullanmıştır. Yatay ve dikey diyor. Yani çapraz gitmeyecek arkadaşlar. Bütün noktaları da kullanacağız. Şifre oluştururken kullanılan yatay ve dikey çizgilerin uzunlukları birbirinden farklıdır. Yani burada mesela yatay çizgiler iki birimken dikey çizgiler birer birim olarak çizilmiş. Ya da dikeyler ikişer birim, yataylar birer birim olması gerekiyor. E, şifre oluştururken kullanılan Çizgilerin uzunlukları birbirinden farklıdır. Asya şifreyi oluştururken aynı nokta üzerinden tekrar geçmemiştir. Aynı nokta üzerinden tekrar geçmiyorsak bir sıra takip ediyoruz demektir arkadaşlar. Şöyle. E, aşağıda Asya'nın tabletinde bir örnek verilmiştir. Asya'nın tabletine ait şifreyi bilmeyen Özlem Hanım verilen şartlara uyan bir desen oluşturmuştur. Buna göre Özlem Hanım'ın Asya'nın tabletinin şifresini bulma olasılığı kaçtır? Ee, şimdi arkadaşlar bunlardan kaç tane oluşturabileceğimize bakmamız lazım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane nokta. Bu dokuz tane noktadan ilk şifremiz şekilde örnekte verdiği gibi şu sırayla takip eden şifre. Ee, bu birinci şifremiz. İkinci şifremiz arkadaşlar bunun tam tersi, yani şu taraftan başlayıp şöyle gelen bir desen. İkinci şifremiz bu. Bunu da silelim. Ee, üçüncü şifremiz arkadaşlar e, şuradan başlayıp şu şekilde ilerleyen bir şifre. Burada da e, yatay e, bir birim, dikey iki birim. Bir de arkadaşlar bunun tersi var. Yani şöyle başlayıp giden. Bunlar mecburen sırayla gitmek zorunda çünkü çapraz gidemiyorlar arkadaşlar ve şöyle merdiven gibi falan da gidemiyor. Çünkü bir, bir, bir birim bir birim şeklinde olmaz. Biri bir birim, biri iki birim olacak mecburen. O yüzden burada dört tane durum oluşuyor. Yani bir tanesi şu, bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi de arkadaşlar şu. Dört tane şekil oluşuyor. Bu dört tane şekilden bir tanesi doğru cevap. O yüzden cevabımız Bursa dörtte bir. Bir diğer sorumuzda e, bir ayrıt uzunluğu A birim olan küpün yüzey alanı e, altı A kare birimdir diye vermiş. Arkadaşlar e, burada şekil birde verilen dikdörtgenler prizması şeklinde ahşap bloklar ile şekil ikideki yüzey alanı bin yedi yüz yirmi sekiz santimetre kare olan bir küp elde ediliyor. E şimdi bu küpse e, bir, e, bir bunun yüzey alanı buysa arkadaşlar altı A kare formülü hesaplandığı için, yani altı tane yüzü olduğu için daha doğrusu bin yedi yüz e, şöyle değiştirelim. E, bin yedi yüz yirmi sekizi altıya bölersek bir yüzünün alanını bulmuş oluyoruz. iki kere altı on iki, çıkardığımız zaman beş, iki, sekiz defa kırk sekiz, çıkardığımız zaman dört, sekize indirdik, kırk sekizde yine sekiz defa e, kırk sekiz, sıfır, sıfır, yani iki yüz seksen sekiz e, santimetre kare bunun bir yüzünün alanı. Bir yüzünün alanı buysa bir kenar uzunluğunu bulmak için arkadaşlar e, kök iki yüz seksen sekiz yapmamız lazım. Bu da yüz kırk dört ile ikinin çarpımı. yüz kırk dört dışarıya on iki diye çıkar. iki içeride kalır. Yani burası e, on iki kök iki arkadaşlar. Demek ki bu çubuğun uzun kenarı on iki kök iki.
Kısa kenarda üç tane e, kısa kenar on iki kök ikiye eşit olduğu için demek ki e, dört kök ikiye denk geliyor. Kullanılan ahşap bloklardan birinin en uzun ayrıtı ile en kısa ayrıtı arasındaki fark kaç santimetredir? En uzun ayrıtı on iki kök iki, en kısa ayrıtı dört kök iki olduğu için bunları birbirinden çıkardığımız zaman sekiz kök iki yapar. sekizi de içeri aldığımız zaman altmış dört, altmış dört çarpı iki eşittir kök yüz yirmi sekiz yapar arkadaşlar. Cevap Adana. Bu da arkadaşlar sekiz H'tan Ömer Tepe'nin sorusu. Ee, hemen bakalım. Burada x sıfıra eşit değilmiş, sıfır olmayacakmış. Ee, bu ifadeleri aşağıdaki tabloda verilen birinci satır ve birinci sütundaki kutucuklara yerleştirilecektir. Yani şuraya ve şuraya yerleştireceğiz. Tablo bölme işlemi tablosudur. Ee, bölme işlemi A bölü B, yani şuradakini şuradakine böleceğiz. Bu sütundakini bu satırdakilere böleceğiz ve değer oluşturacağız. Tablodaki işlemler örnekteki gibi yapılacaktır. Yani şundaki gibi. Tablo doldurulduğunda K x üzeri eksi on iki x, yani x üzeri eksi on iki x ise eşit olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi L veya M yerine yazılabilecek ifadelerden birisi olmaz. Yani arkadaşlar şuradaki bunların hepsinin tabanı x olduğu için e, hepsinin tabanı x zaten şöyle. E, bunun üssünden bunun üssünü çıkardığımız zaman bize eksi on iki x'i vermesi lazım. Şimdi burada yazılan sayıları şuraya bir alalım, üsleri. Buradaki eksi iki x var, beş x var, x var, altı x var, eksi yedi x var ve dört x var. Bunlardan hangisinden hangisini çıkardığımız zaman eksi on iki x'e e, ulaşabiliriz. Bunu bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar e, eksi yedi x'ten beş x'i çıkarırsam eksi yedi x eksi beş x olur. Bu da eksi on iki x'e bizi ulaştırır. Başka var mı? Bakıyorum. Başka bizi e, eksi on iki x'e ulaştıran herhangi bir şey yok. Yani beş ile dört olmaz. altı ile beş, altı ile eksi iki, altı ile dört. Bunların hiçbiri eksi on iki x'e bizi ulaştırmaz. Dolayısıyla e, burası x üzeri eksi yedi x. Burası da arkadaşlar x üzeri beş x olmak durumunda. E şimdi geriye ne kaldı? Buradaki e, bunu kullan bunu kullandık. Şöyle yapalım. Bunu kullandık. Bunu da kullandık. Geriye bu ifadeler kaldı. Bu ifadelerle e, L'yi nasıl oluşturabiliriz? Şimdi diyelim ki burası eksi iki olsun.
Burası da x olsun. Yani eksi iki x eksi x yaparak, yani bundan arkadaşlar bunu çıkararak eksi üç x'e ulaşabiliriz. Ee, ya da seçenekler üzerinden gitsek daha mantıklı olacak. Mesela eksi sekiz x'e nasıl ulaşırız diye düşünmemiz lazım. Eksi sekiz x'e eksi iki x'ten eksi altı x'e çıkarırsak eksi sekiz x'e ulaşabiliriz. dört x'e nasıl ulaşırız? dört x'e de arkadaşlar e, bakalım ulaşabiliyor muyuz? beş x'i kullandık. Bunu da kullandık. O yüzden altı x'ten e, bir x'i çıkarırsak olmaz. altı x'ten e, eksi iki x'i çıkarırsak yine olmaz. E, dört x bunlar da olmaz. Büyük ihtimal cevabımız bu arkadaşlar. Şimdi altı x olur mu? dört x'ten eksi iki x'i çıkarırsam dört x eksi eksi iki x, bunlar birbirine artı yapar ve altı x'e bizi ulaştırır. Dolayısıyla mesela burası x üzeri dört x, burası da x üzeri eksi iki x olursa burada e, altı x üzeri altı x'e ulaşabiliyoruz. X üzeri eksi beş x'e ulaşabilir miyiz? Ona da ulaşırız arkadaşlar. Şu ifadeden, yani x'ten altı x'i çıkarırsam burada eksi beş x kalır. Dolayısıyla buna da ulaşabiliriz. O yüzden ulaşamadığımız Bursa. Bu soruda arkadaşlar sekiz H'tan Naz Çelik'in sorusu. Aşağıdaki izohips haritasında A B C D şehirlerinin deniz seviyesine olan yükseklikleri, rakımları gösterilmiştir. Haritada her eş yükselti arası beş yüz metredir diyor. Şimdi arkadaşlar burada e, havanın havanın sıcaklığı azalıyormuş yükseldikçe, yükseklerde oksijen azlığından dolayı kan temizlenmekte, soğuk havanın etkisiyle insan vücudunun harcadığı kalori artmaktadır. Tablo birde sporcunun A B C D şehirlerinde yaptığı spor süresi, tablo ikide rakım ve spora bağlı olarak bir saatte harcanan kalori miktarı verilmiştir diyor. Şimdi burada bu iki üzeri altıya eşit, bu iki üzeri yediye eşit, bu iki üzeri sekize eşit, bu da iki üzeri dokuza eşit. Bunlara baktığımız zaman iki üzeri iki, iki üzeri bir, iki üzeri üç ve bir arkadaşlar. Burada şimdi bu e, noktaların yükseltilerini bulalım. Burası sıfır, beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin. Yani bin beş yüz ile iki bin arasında e, A noktası var. bin beş yüz ile iki bin arası bu gruba giriyor. A noktası. E, B noktası burası iki bindi. iki bin ile iki bin beş yüz arasında B noktası. Yani buraya giriyor. C noktasına baktığımız zaman C noktası e, sıfır, beş yüz, bin. beş yüz ile bin arasına giriyor. C noktası beş yüz ile bin arası da burası. E, D noktası da üç bin ile iki bin beş yüz arasında, iki bin beş yüz ile üç bin arasında D noktası.
Şimdi burada A B C D şehirlerinde yaptığı spor e, süreleri ve yapılan spora aynı spora bağlı bir saatte harcanan kalori miktarı bunlar. Dolayısıyla bir saatte yapılan buysa işte iki üzeri iki saat, yani dört saatte e, yapılan ne diye bunu da çarparak bulacağız. Her şehirde aynı sporu belirtilen saat süresince yapıyor. Buna göre Fatih tüm spor aktivitesi sonunda toplam kaç kalori yakar diyor. Şimdi arkadaşlar A şehrinde yaptıklarına bakalım. A şehrinde iki üzeri iki. iki üzeri iki. A şehri bu gruba giriyordu. iki üzeri yedi. iki üzeri iki çarpı iki üzeri yedi eşittir iki üzeri dokuz kalori yakacak. B şehrine bakalım. B şehrinde e, B şehrinde iki üzeri bir, yani iki çarpı iki üzeri bir çarpı B şehri buradaydı iki üzeri sekiz, yani iki üzeri dokuz kalori de burada yakıyor. C şehrine bakalım, iki üzeri üçtü. iki üzeri üç çarpı C şehrinde de iki üzeri altı kalori yakıyor. O da iki üzeri dokuz yaptı. D şehrine geldik. D şehrinde de bir çarpı iki üzeri dokuz. Bu da yine iki üzeri dokuz yaptı. Şimdi bunların hepsinin toplamı önemli arkadaşlar. Yani iki üzeri dokuz artı iki üzeri dokuz artı iki üzeri dokuz artı iki üzeri dokuz. Bu da ne yapar? dört tane iki üzeri dokuz. dört tane iki üzeri dokuz. dört, ikinin ikinci kuvveti olduğuna göre iki üzeri iki çarpı iki üzeri dokuz. iki üzeri on bir yapar. Cevap Bursa olur. Bu soru sekiz H'tan Arjin'in sorusu arkadaşlar. Hemen bakalım. dört n tane bir metre bir metre boylarındaki boyutlarındaki kare şeklindeki mermerler kare şeklindeki bir bahçenin çevresine bir metre genişliğinde bir yol oluşturmak için kullanılıyor. Yani şu sanırım yol. Buna göre bahçenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada dört n tane bir metre bir metre boyundaki kare şeklindeki mermerler diyor arkadaşlar. dört n tane. Ee, buraya biz kaç tane mermer koyabiliriz? Şimdi şöyle yapabiliriz. Şöyle, şöyle, şöyle dördün bir katı şeklinde olması lazım. Buralara birer metre birer metre şeklinde gelecek. Ee, buralar yine e, belli uzunluklarda. Yani hepsi birbirine eşit şekilde olacak. Bahçenin çevresine bir yol oluşturuyormuşuz arkadaşlar. Bu bahçenin alanını veren cebirsel ifade bize soruluyor. Şimdi burada dört n tane mermerimiz var. Bunun bir, iki, üç, dört tanesini eksi dört tanesini biz zaten şu köşelerde kullanmış oluyoruz. Bu karenin kenar uzunluklarına kalan kısımları bulmak için dört n'den dördü çıkardığımız zaman şu uzunluk Bu uzunluk, bu uzunluk ve bu uzunluğu, yani karenin çevre uzunluğunu bulmuş oluyoruz. Bu karenin çevre uzunluğu. E bunu dörde bölersek arkadaşlar, e burada dört parantezinde n eksi bir bölü dört, dörtler sadeleştiği zaman n eksi bir olur karenin bir kenar uzunluğu. N eksi bir. Dolayısıyla karenin alanını bulmak için n eksi birin karesini almamız lazım. N eksi birin karesi birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki n, ikincinin karesi birin karesi bir. Dolayısıyla n kare eksi iki n e, artı bir yapıyor. Bakıyorum, bakıyorum seçeneklere. Burada zaten bize hiç e, açılmamış hali verilmiş. Yani n eksi birin karesi doğrudan verilmiş. Cevabımız Adana. Bu soruda yine Arjin'in sorusu. Hemen bakalım. Şekil birdeki kenarları x birim ve x artı dört birim olan dikdörtgen şeklindeki kağıt kenarlarından iki birim uzaklıkta şekildeki gibi arkaya doğru katlandığında, iki birim iki birim olacak şekilde arkaya doğru katlandığında e, şekil ikide koyu yeşil bölgenin alanını veren cebirsel ifade e, aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Şimdi arkadaşlar bunun e, normalde bunun tamamının alanı x ile x artı dördün çarpımı. X çarpı x artı dört. Burada x ile x'in çarpımı x kare. X ile dördün çarpımı dört x. Bundan çıkaracağız. Neyi çıkaracağız? Şu dikdörtgen şeklindeki iki tane bölgeyi çıkaracağız. Bunun alanı ne? iki çarpı x artı dört arkadaşlar. iki kere x iki x, iki kere dört sekiz. E bundan bir tane daha var. Dolayısıyla bunları topladığımız zaman dört x artı on altı yapar. Yani x kare artı dört x'ten dört x eksi on altıyı çıkaracağız. X kare artı dört x eksi dört x artı on altı. Bu eksiği parantez içerisine dağıttığımız zaman x kare artı dört x eksi dört x eksi on altı oluyor. Artı dört x eksi dört x birbirini götürdüğü zaman x kare eksi on altı kalıyor arkadaşlar. Ee, bu geriye kalan koyu yeşil bölgenin alanı, cevabımız Bursa. Bu yine Arjin'in sorusu arkadaşlar, hemen bakalım. Şekil birde çevre uzunluğu yüz yirmi santimetre olan kare biçiminde. Demek ki dörde bölersek otuz, otuz şeklinde bir karton gösterilmiştir. Bu karton şekil ikideki gibi yirmi beş eş kareye ayrılıyor. Demek ki beş parçaya bölünüyor. Yani her bir parça altı santimetre, altı santimetre. Bu eş karelerden bir kısmı kesilip atılarak şekil üç elde ediliyor diyor. Şekil üç elde ediliyor. Buna göre şekil üçteki karton parçasının bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanı hangisine eşittir? E burada bir kısmı dediği e, altı, on iki, on sekiz. Bir kenara on sekiz, on sekiz olan e, bir kare atılıyor. Yani arkadaşlar otuzun karesinden on sekizin karesini çıkarmamız gerekiyor. Bu kalan şeklin bir yüzün alanı bulmak için cevabımız Denizli.
Bir diğer soruda bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit inşaat demiri üretilmektedir. Aşağıda bu demir çeşitlerinin birer tanesinin kilogram cinsinden kütleleri verilmiştir. otuz beş ve yirmi beş şeklinde. Üretilen bu demirler kütleleri toplamları eşit ve her birinde sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. on sekiz ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok on tanesi yüklenebilmektedir. Buna göre ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayısı arasındaki fark kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bu paketler e, bir ağırlık olarak birbirine eşit olacağına göre yirmi beş ile otuz beşin en küçük ortak katını bir bulmamız lazım. yirmi beş ile otuz beş beşe bölünür. yedi beşe bölünür. beş. Yani e, bu e, oluşacak olan e, paketlerimiz bizim yedi kere beş otuz beş. otuz beşi de beş ile çarparsak beş kere beş yirmi beş. Elde var iki, on yedi, yüz yetmiş beş e, kilogramlık, kilogramlık paketler olabilir. E, on sekiz ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok on tanesi yüklenebilmektedir diyor. E, şimdi arkadaşlar bizim kamyonumuz on sekiz ton yük alabiliyor. on sekiz ton demek on sekiz bin kilogram demek. Ee, bizim paketlerimizden de on tane yükleyebildiğimize göre e, yani bu on sekiz bini ona bölersek bir tane sıfır atmış oluruz. Yani bin sekiz yüz, bin sekiz yüz kilogramlık e, paketler demek oluyor. bin sekiz yüz kilogramlık paketlerden e, şimdi yüz yetmiş beş kilogram bizim oluşturabileceğimiz paketin en küçük, en e, az ağırlığı. Bir de en çok ağırlığını bulabiliriz. Yani bundan mesela bu ağırlığın katlarını aldığımız zaman yüz yetmiş beş olabilir bu. Ama mesela bunu on ile çarparsam bin yedi yüz elli e, kilogramlık bir paket de olabilir. Sonuçta bu en küçük olabilecek değer. Burada olabilecek en büyük değer de bin yedi yüz elli. Çünkü e, hatta üzerine e, bir tane daha eklesek, bin yedi yüz ellinin üzerine bir tane daha eklesek arkadaşlar. Yani bir e, onla değil de on bir ile çarpsak ne oluyor? E, yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beş, on bir ile çarptığımız zaman arkadaşlar beş, e, on iki, elde var bir, sekiz, dokuz, bir. Yani o zaman e, tabii ki e, bin yedi yüz elliyi geçiyor arkadaşlar. Şey bin sekiz yüzü geçiyor. Zaten görmüş olduğunuz gibi arada elli fark var sadece. O yüzden bunun on katını almak durumunda kaldık. Dolayısıyla e, bunun on katı demek ki bundan yetmiş tane alıyoruz. Yani yirmi beşlik yirmi beş kilogramlıktan yetmiş tane alıyoruz. otuz beş kilogramlıktan bunun on katını alırsak elli tane alıyoruz. E, yetmiş ile ellinin arasındaki fark yirmi arkadaşlar. Demir sayısı, bir paketteki demir sayısı arasındaki fark arkadaşlar yirmi olacak. Bunu neden onla çarptık bunları? Çünkü yüz yetmiş beşin on katını biz alarak bunu elde ettiğimiz için şuradaki değerlerin de onar katı bunların demir sayılarını gösterecektir. O yüzden cevap Denizli.